dört Şubat hepimizin bildiği gibi Dünya Kanser Günü olarak bilinmektedir. Bugün de amacımız kanserde farkındalığı arttırmaktır. Merhabalar, ben Doktor Tülay Akman, Tınaztepe Üniversitesi Galen Hastanesi Tıbbi Onkoloji Bölümünde çalışmaktayım. Artık hepimizin bildiği gibi kanser hastalığı dünyada ölüm nedenleri arasında en üst sıralarda yer almaktadır ve kanser tedavisi erken tanı konabilirse artık tedavisi mümkün bir hastalık olarak bilinmektedir. Biz de bu sebeple kanser tanılarını ve taramalarını hastalarımızın yaptırmalarını erken tanı için öneriyoruz. Fakat daha ileri evre kanser tanısı alan hastalarımızda bile artık birçok tedavi seçenekleri bulunmaktadır. Hastalarımıza hedef yönelik akıllı ilaç tedavileri, immünoterapiler, ayrıca kemoterapi tedavileriyle çok çok iyi yanıtlar artık hastalarımıza uyguladığımız tedavilerle başarılı sonuçlar alabilmekteyiz. O yüzden bütün hastalarımız kanserden korkmasınlar. Kanser tanısını yakalanması için, erken tanı için kontrollerini aksatmasınlar. İleri evre olurlarsa da morallerini, umutlarını yitirmesinler. Artık bilim çok gelişti ve buna yönelik birçok kanserde bireyselleştirilmiş tedavi modelleriyle ön yapılan genetik analiz testlerinin sonucunda hastalarımıza demin de belirttiğim gibi hedefe yönelik ilaç tedavileri, immünoterapiler, kemoterapiler verilmekte ve hastalarımız şifaya kavuşabilmektedir.